Kız patpatı mı bu? Yakışmış sana.
Fesubhanallah.
Çekinme, hadi vur. İçinde kalmasın. Vursana suratıma.
Yürü git işine Ercan. Belanı başka bir yerde ara, hadi.
Gitmezsem ne olur? Ha? Döver misin beni? Seni dövmüyorsam dua et, şu patpatın için dövmüyorum. Patpatına bak şunun. Minnacık, ufacık, zavallı seni, patpatçık.
Allah Allah. Sen belanı mı arıyorsun kardeşim?
Farz et ki belamı arıyorum. Sen misin bela, ha? Aradığın belaya ulaşılabiliyor mu acaba?
Bana bak. Zaten feci kururum sana. Sana burada bir çakarım, halı gibi yerden toplarlar seni ha. Uza git.
Asıl ben seni bir döverim, makyaj malzemelerine para yetiştiremezsin ha. Patlat, vursana bana hadi.
Halim! Ne oluyor oğlum?
Yok bir şey dede. Ercan Bey'in yeni kılığı üzerine tam oturmamış da yakasını düzeltiyordum. Değil mi?
Hı. Hadi sen işine bak hadi.
Tamam dede.
Evladım, sen geçen de bana geldiğinde yolunu aramıyor muydun? Şimdi ben sana onu deyiverem. Yol çoktur ama hepsi aynı yere varmaz. He?
Vay aksi ya. Dal sülalesinin en agresif bireyini kendimi dövmeye ikna etmiştim tam. E kim dövecek şimdi beni ya? Eskiden talep çoktu. Erittik tabii.